World of Türkiye T V ekranlarından herkese tekrardan selamun aleyküm. Yine bu haftada haftalık savunma sanayinin gündeminin nabzını hep beraber tutmaya devam edeceğiz. Bu haftaki haberlerimize geçmeden önce kıymetli dostlar, eğer World of Türkiye T V YouTube kanalına ilk defa gelmekteyseniz lütfen kanala abone olun ve bildirimleri açarsanız bizleri çok mutlu edersiniz diyorum ve bu hafta ilk olarak Güney Kore Cumhurbaşkanı'nın Türkiye ziyaretine uzanacağız. Güney Kore Cumhurbaşkanı çok önemli açıklamalar yapmıştı. Özellikle Türk savunma sanayisine ilişkin gurur dolu bazı ifadeleri vardı. Bu hafta içerisinde Türkiye'yi ziyaret eden Güney Kore Cumhurbaşkanı Lee Jae-myung yapmış olduğu açıklamalarında Türkiye insansız hava sistemlerinde küresel liderlik konumuna ulaşmıştır. Güney Kore ise tanklar, topçu ve deniz alanları gibi gelişmiş platformlarda üstünlük sağlamaktadır. Bu durum her iki ülkenin avantajlarını bir araya getiren önemli işbirliği potansiyeli yaratmaktadır. Geleceğe baktığımızda ortaklığımızı yeni nesil savunma teknolojileriyle genişletebileceğimize inanıyorum. İnsan sistemleri geleneksel platformlara entegre ederek, hareket kabiliyeti ve koruma teknolojilerini geliştirerek, sektörlerimizin ortaklaşa inovasyon yapabileceği yeni alanlar keşfederek bunu başarabiliriz diye Ji Min-yong açıklamalarını sonlandırmıştı. Yani var ya, sizlere açıklamaları aktarırken içimden de dedim, olaya bak ya dedim. Yani ne demiş? Türkiye demiş insansız hava araçları sistemlerinde dünyada lider konuma yükseldi. Kim diyor bunu? Güney Kore'nin Cumhurbaşkanı. Kendileri ise işte denizcilikte veyahut da tankta, zırhlı araçlarda yüksek sıradalarmış, öyle diyor. Kıymetli dostlar, normal şartlarda tam tersi olması beklenmez miydi? Yani Güney Kore dediğimiz ülke teknolojinin beşiğidir değil mi? Türk savunma sanayisi Güney Kore gibi teknolojide lider bir ülkenin Cumhurbaşkanına siz insansız sistemlerde bir numarasınız dedirtebiliyor. Bence bu çok önemli bir detaydı. Devamında tabii Güney Korelilerle bizim savunma sanayi alanında çok önemli işbirliklerimiz vardı. Mesela Altay tankının en azından ilk versiyonlarında Güney Kore oldukça bize destek olmuştu. Gerek transmisyon gerekse de motor konusunda Türkiye'ye gereken desteği sağlamıştı. Hemen devamında Sinop'ta kurulması planlanan nükleer santralde de yine Güney Koreliler bu konuda da istekli olduklarını defalarca kez belirtmişlerdi. Zaten Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la yapılan ikili görüşmelerde de bu konuların hepsi ele alınmıştı. Hep birlikte bir TUSAŞ Genel Müdürümüz Mehmet Demiroğlu'nun İspanya'ya Hürjet tedariğine ilişkin yapmış olduğu açıklamalara gidiyoruz. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu İspanya basınından El Español gazetesine yaptığı açıklamada Hürjet uçaklarının İspanya ile tedarik sürecinde nihai imzaya hazır olduklarını belirtti. Demiroğlu, Airbus gibi İspanyol sanayi aktörleriyle yürütülen çalışmalarda önemli ilerlemeler kaydedildiğini ifade ediyordu. Açıklamalarının devamında Mehmet Demiroğlu artık İspanyol dostlarımızla sözleşmede hiçbir pürüz kalmadı. Her şeyi oturduk, konuştuk, netleştirdik. Haftaları sayıyoruz diyordu. Hatırlanacağı üzere yaklaşık üç milyar avroluk bir sözleşmeden bahsedilebilirdi. Geçtiğimiz günlerde İspanyollar yeni bir bütçe açıklamıştı, özellikle de Hürjet'e ilişkin. Kısacası önümüzdeki haftalarda Hürjet mevzusunda İspanya ile Türkiye arasında resmi nihai imzalar atıldıktan sonra Ver elini Hürjet artık İspanya yolcusu. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Bu hafta Türkiye çok önemli bir eşiği daha aştı. Bu eşik dünyada belki de sadece yedi sekiz ülkede olan bir eşikti. Neyden mi bahsediyorum? Ramjet motorlarından. Ramjet kavramı çok duyuldu. Evet, bu hafta içerisinde Türkiye Ramjet motorunu havada ateşlemişti. İlk olarak sizlere Ramjet motorlu füzelerle şu an normal şartlarda katı yakıtlı olarak bildiğimiz füzeler arasındaki farkı aktarmak isteyeceğim ki Ramjet motorunun önemi, bu hafta içerisinde gerçekleştirmiş olduğumuz testin önemi çok daha net bir şekilde anlaşılsın. Kıymetli dostlar, Ramjet motorlu bir füze ile klasik bir füzenin farkı ne? İlk olarak klasik füzeler kendi yakıtını kendisi taşıyor. Ramjet motorlu füzeler ise yakıt için havadaki oksijeni kullanıyor. Katı yakıtlı bir füzede örnek veriyorum, yakıt artı oksitleyici kendi içerisine taşınıyor. Yani bu yüzden füze birazcık ağır ve yanma süresi kısa oluyor. Katı sıvı yakıtlı motorlar genelde hız yükseldikçe performanslarını kaybederler. Fakat Ramjet motorlar ise tam tersi, iki veya üç Mach üzeri hızlarda verimi artmaya başlıyor ve süpersonik hızlara doğal olarak uygun oluyor ramjetliler. Ve tabii ki de bu tüm saymış olduğumuz etkilerden dolayı ramjet motorlu füzeler çok daha fazla menzile sahip oluyor. Örnek veriyorum, katı yakıtlıysa bir füze seksen kilometre, fakat ramjet motoru kullanılırsa iki yüz ile dört yüz kilometreye kadar menzili çıkabiliyor ve ramjet motorlu füzeler sıfırdan ateşlenmiyor. Katı yakıt füzelerle ramjet motorlu füzeyi belli bir seviyeye ulaştırdıktan sonra ramjet motoru ateşleniyor ve daha sonrasında gerçekten de durdurulması oldukça güç bir sisteme dönüşüyor. Çok tehlikeli füzelerdir. Örnek veriyorum, Hindistan'ın Brahmos'ları mesela, sürekli o Yunanların dilinden düşürmediği var ya, işte o füzeler ramjet motorundan ötürü veyahut da işte Meteor füzeleri oldukça kritik füzelerdir. İnşallah bu ramjet motorları Gökhan projesinde Gökdoğan, Bozdoğan füzelerimize entegre edilecek. Devamında işte Roketsan'ın İDEF iki bin yirmi beşte duyurmuş olduğu ramjet motorlu füzelerimiz bulunmakta. Kısacası Türkiye çok önemli bir eşiği bu hafta içerisinde aşmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Yavaş yavaş World of Türkiye T V'deki yayınımızın sonuna doğru yaklaşırken bu haftanın en öne çıkan gelişmelerinden bir tanesi de M K'den geldi. Kıymetli dostlar, hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz hafta M K Tolga'yı tanıtmıştı. Gerçekten de bayağı bir ses getirmişti Tolga alçak irtifa drone savunma sistemi. Bu hafta içerisinde M K Tolga sistemimiz yurt dışından, gerçekten de kallavi ülkelerden gelen bazı temsilcilere artık gücünü sergiledi. Kıymetli dostlar, makine ve kimya endüstrisi tarafından günümüzün harp sahasında artan mikro, mini, İHA ve taktik drone sistemlerine karşı geliştirilen M K Tolga yakın hava savunma sistemi yine bu hafta içerisinde de atış test gösterimiyle on dört ülkeye tanıtılmıştı. Yine Karapınar'da gerçekleştirilen test faaliyetlerine Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Polonya'nın yanı sıra Avrupa, Asya Pasifik, Orta Asya ve Afrika ülkelerinden Askeri ve diplomatik misyon temsilcilerinin arasında yer aldığı otuz kişilik heyet katılım sağlamıştı. Ve yine tahmin edeceğiniz üzere M K Tolga sistemimiz Amerikalı, Fransız, Polonyalı heyetlerin karşısında da sekiz farklı senaryoda yine yüzde yüz başarı sağladı. Kıymetli dostlar, özellikle de Amerikalıların, Fransızların Tolga'yı merak edip bizzat atış sahasında kendi gözleriyle görmek istemeleri takdire şayan. Buradan tüm M K ekibini de açıkçası tebrik etmek gerekiyor. Yani Amerika dünya üzerindeki her test atış alanına falan gelmez. Her silahı şöyle gözlemlemeye gelmez. Bunun da farkındasınızdır. Aslında bu olay Türkiye'nin Tolga sistemiyle dronlarla mücadelede ne kadar etkili ve ucuz bir yöntem bulduğunun da en büyük kanıtıydı. Evet, elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu haftanın öne çıkan savunma sanayi gelişmelerini sizlere aktardım ve World of Türkiye T V'deki programımızın sonuna geldik. Eğer halen YouTube kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri de açarsanız son yüklenen içeriklerden ilk siz haberdar olabilirsiniz diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Times of Defense'da kalın.